Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Bim'den aldığımız abur cuburları, A101'den aldığımız abur cuburları deneyeceğiz. Ama hepsi aynı fiyat, aynı ürün sayılmaz. Hadi videoya geçelim. Selam arkadaşlar, şimdi soğuk çayı deneyeceğiz ama bu Bim'in, bu A101'in. Bence Bim alalım bunu. Hadi diğer ürüne geçelim. Şimdi arkadaşlar Bim'inkini deneyeceğiz. Çok gazlıymış Bim'inki. Kesin Bim alıyor arkadaşlar. Kesin. Hadi diğer ürünümüze geçelim.
Bir.
Selam arkadaşlar. Ben çok fazla da durdum. Ne yapalım, içelim artık. Ya bir yudum alayım diyeceğim. <laughs> Arkadaşlar şunu bitirdim geldim. Şimdi diğer ürünümüz bu. Hadi bitirelim içelim.
Bir.
Ters açıyormuş.
Bir.
Sanırım arkadaşlar doldurduk. Hiç. Arkadaşlar zehir gibi tadı var. Bu ne ya? Yok. Bu Bim'inki değil mi arkadaşlar? O zaman A101 kazanıyor. Guluk guluk içtik. Şimdi diğer ürünümüze geçelim.
1.
Hadi yiyelim arkadaşlar. Önce Bim'den aldığımızı yiyelim. Sanki değiştirmişler ha. Oo. Tatlı arkadaşlar. Çok tatlı tadı var. Çok güzel. Ben yerini değiştirdim. <laughs> Tamam arkadaşlar, diğer bir şeye geçelim. Bim kazanır bence. Arkadaşlar çok güzel. Siz de alın bence bunun yerine. Diğer malzemeye geçelim.
1.
Arkadaşlar bu Bim, bu A101. İlk önce A101 denemek. A101. Yapamamışlar bunu arkadaşlar. Yok yok. Hiç yapamamışlar arkadaşlar. Bu Bim değil mi arkadaşlar? O zaman Bim kazanıyor arkadaşlar. Diğer abucumuza geçelim. Arkadaşlar bu Bim, bu A101. İlk önce zaferimiz Bim'i tadına bakalım. Ha, güzelmiş ya. Aynı çikolata kek arkadaşlar. Yediyseniz anlarsınız. Şimdi A101'inkine bakalım arkadaşlar. Ya bu da çok iyi arkadaşlar.
Bence A101 alır. İyi, çok iyi fındıklı. Aynen. Arkadaşlar A101 kazandı bu turu. Bu şeyi. Abur cuburumuza geçelim. Arkadaşlar birincisi çit kırıldı. Arkadaşlar gerçekten bu videoyu yaparken çit kırılıyorum. Lütfen like atın. Şimdi ilk önce A101'inkine yapak. Ne tuzu var? Ekmek mi? Ekmek yesem de öyle. Kaç kalori bu? Arkadaşlar. Bulamamışlar. Kesinlikle Bim almalı arkadaşlar. En iyisi bence arkadaşlar. Tatlı var, tuzu var, fındığı var. Hadi geçelim diğer abur cuburumuza arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları ne yapacağız? Bu A101 miydi? O zaman şimdi bir İlk önce A101'inkine bakalım arkadaşlar. <laughs> Böyle mi ya? Nasıl oluyor? Böyle mi acaba? İnsan yemeyince bunun tadını tutar. Nerede oluyor? Benimkine bakalım arkadaşlar. Bal gibi tadı var ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Ama sonradan yiyince tadı kalmıyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> benimki miydi o? O zaman arkadaşlar Bim kazanıyor. Şimdi arkadaşlar en iyi ürünü, en sevdiğim ürünü Lekol arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar kanalımı takip edip abone olmayı unutmayın. Lütfen takip edin arkadaşlar. Bu ilk 3 video. İlk 3 videoda ünlü olmayı düşünüyorum. Like atarsanız sonra arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar özür dilerim. İnşallah çıkmamışsınızdır videodan. Görüşürüz dedim. Şimdi yanlışlıkla hangisini en çok sevdiğimi, ay, kaç puana <coughs> göstereceğim. Şimdi ilk başta 1 2 1 1, şu an 1 1 eşit gidiyor. Sonra çikolatayı denedik. 1 2, sonra da bunu denedik. Kim kazanmıştı? Arkadaşlar sonra da yine 1 3 oldu. Sonra kekini denedik. A101 1 2 1 2. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hesaplama yaptım, kafam karıştı. 1 Sprite, kolası, susamı, Starbucks'ı, keki, çikolataları kazandı. Bim kazandı. 5'e 3 yeniyoruz. Bim 5, Bim 3 A101 arkadaşlar. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atın lütfen arkadaşlar. Abone de olun. Görüşürüz.